Merhaba, Tahlil Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün açlık kan şekerinden bahsedeceğiz. Açlık kan şekeri ya da açlık kan glikozu dediğimiz zaman glikoz en basit ifadesiyle hücrelerimize temel enerji kaynağı olan basit bir şekerdir. Kan şekeri pankreas, karaciğer, böbrek üstü bezi, bağırsaklar, kaslar ve yağ dokusunun etkileştiği kompleks bir sistem ile dengede tutulur. İşte bu denge yanlış beslenme ile bozulabilir. Bu dengenin sağlığı ile ilgili ipuçlarını açlık kan şekeri testi ile elde edebiliriz. Aç iken kan şekeri sağlıklı insanlarda 70 ila 100 mg desilitre arasındadır. 100 ila 125 arasındaki açlık kan şekeri değerleri tıbben bozulmuş açlık glikozu olarak adlandırılır. Yani prediyabet diyoruz. Yani halk arasındaki adı ile gizli şeker anlamına gelmektedir. Genelde bu kişiler araştırıldığında altta yatan insülin direnci sorununu gözlemleriz. Açlık kan şekeri 2 sefer 126 ve üzerinde gelirse kişiye diyabet yani şeker hastalığı tanısı koyulur. Açlık şekeri için ideal aralık ise 75 ila 90 mg desilitre arasıdır. Burada şunu belirtmekte fayda var. Açlık şekerinin referans aralıkta olması her zaman işlerin yolunda olduğu anlamına gelmez. Özellikle toplumda çok yaygın olan insülin direnci probleminde açlık şekerleriniz normaldir. Ancak şeker metabolizmasındaki bozukluk çoktan başlamıştır. İnsülin direnci olan bireylerde vücut yıllar boyunca açlık kan şekerlerini normal aralıkta tutmayı başarır. Eğer kişi bu evredeyken sadece açlık şekerlerine göre değerlendirme yapılırsa senin bir şeyin yok, şekerin normal denilirse bu çok büyük bir hata olacaktır. İnsülin direncine ne kadar erken müdahale edilirse düzeltilmesi o kadar kolay olacaktır. İnsülin direnci ile ilgili ayrıntılı bilgi insülin direnci nasıl tespit edilir adlı videomuzdan elde edebilirsiniz. Açlık kan şekeri yüksek tespit edildiğinde ölçümü bir seferde olsa tekrarlamakta fayda vardır. Yine ölçümlerin 8 ila 10 saat açlık ile verilmesi önemlidir. Kan şekerleri kanda uzun süre yüksek kalırsa proteinler, hücreler, dokular ve kan damarları üzerinde zararlı etkiler ortaya çıkar. Sonuçta yüksek kan şekeri uzun vadede diyabet, kardiyovasküler hastalık yani kalp damar hastalığı ve böbrek yetmezliği gibi kronik hastalıklara kapı aralar. Yine yüksek kan şekeri inflamasyon dediğimiz vücutta iltihabı tetikler. Bu nedenle yüksek kan şekeri seviyelerini erken ele alıp yaşam tarzı ve beslenme değişikliklerini hemen başlatmak hayati önem taşır. Açlık kan şekeri ile ilgili daha detaylı bilgi ve literatür tartışmaları ile ilgili videoyu da serinin devamında bulabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.